Sanat galerisi açmak isteyenlere neler önerirsiniz? Bu kadar yıl tecrübelisiniz çünkü. Neler yapsınlar?
En kısa cevabım bu olacak. Açmayın. <laughs> Şaka tabii canım. Olur mu? Açsınlar tabii. Ama bu işin hiç göründüğü kadar kolay olmadığını bilsinler. Hakikaten çok zor. Dışarıdan bakınca hani açılışta elinde kadehle öyle değil. Öyle görüp de açanlar bir bilemeden 2 sene sonra kapatıyorlar zaten. Bir anda batıyorlar, çıkıyorlar, batıyorlar, çıkıyorlar. Öyle açmasınlar. Büyük, uzun sürecek bir mücadeleye hazırsalar açsınlar. Başlarda finansal olarak, özellikle başlarda güçlü bir destekleri varsa veya kendileri finansal olarak bu desteği sürdürebilecek durumdaysa açsınlar. Yarım yamalak yapmasınlar. Bu iş çok ciddi bir iş. Sanatsever değilseler de açmasınlar. Özellikle Türkiye için söylüyorum bunu. Sanat galericiliği herhangi bir ticaret değildir. Buna gereken saygıyı göstermek lazım. Sanata gerekli saygıyı göstermek lazım. Yoksa olmaz. Ha, bütün bu uyarılardan sonra bir de şunları söyleyelim. Dünyanın en güzel işi. Sanatçılarla bir aradasınız, gençlerle bir aradasınız, gelenler, gidenler, sohbet edenler, bir süre sonra sosyal alanınızın çok büyük bir kısmı sanat nedeniyle tanıdığınız insanlardan oluşmaya başlıyor. Ki çok büyük bir kısmı çok tatlıdır, liberal insanlardır. Müthiş avantajları olan bir şeydir ama bedeli de var. Çok çalışacaksınız. Çok doğru dürüst yapacaksınız bu işi. Gerekli saygıyı göstereceksiniz dedim. Gerekli emeği de vermeniz lazım. Bunun için demin finansal olarak hazır olmak lazım dediğimde yanlış anlaşılmasın. Küçük boyutta, yani az parayla günlük deyimle de galeri açılabilir. Ama başta, yani bugün açtım yarın para kazanacağım, böyle bir şey yok. Yani bunu başta bilinmesi lazım. Hayır, <clears throat> kendi halinde galeriler de olabilir. Daha küçük boyutta galeriler de olabilir. İlk başta öyle başlar, sonra büyür ama hemen başta para kazanmasını da beklememek lazım. Bunu bilmekte yarar var. Yoksa bütçeler farklı boyutlarda olabilir. Nitekim Türkiye'deki galeriler arasında benim en başarılı bulduklarım gençlerin açtığı, benim oğlumun arkadaşlarının açtığı galeriler var. Yani onları çok başarılı buluyorum. Küçük küçük başladılar. Yani isim vermekte burada hiç şey yapmayacağım, çekinmeyeceğim. Örneğin işte Tankut Öktem var. Yani o kadar güzel bir işler yapıyorlar ki yurt dışına gidiyorlar. Ne kadar sınırlı bütçeleri olduğunu biliyorum. Olay bütçenin miktarı değil, olay ciddiyet. Onlar ikisi de doğada Tankut'ta çok bilinçliler. İşi çok iyi biliyorlar, sanatı çok iyi biliyorlar, çok adanmışlar ve dolayısıyla çok başarılı bir şey yapıyorlar.
Para kazanıyorlar mı orasını bilmem. <laughs> Zor herhalde. Ama çok doğru şeyler yaptığını söylüyorum. Yani burada diğer galerici arkadaşlarım darılmasın ama yani bu iki arkadaşımın, Doğan'ın ve Tankut'un adını özellikle anmak istedim.
Hı hı.